Merhabalar, Kalfa Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Berkay. Bugün sizlerle beraber Dead Cells serimize devam ediyoruz. Normal moddan devam ediyorum. Bakalım hangi silahlar geldi. Bir hayatta kalma bir şey. Galiba diğer bölümün sonunda görmüştük ama şu an net de hatırlayamadım. Kazıkçı alabiliriz. Sadist kaması alabiliriz. Kan kılıcı ve çomak var burada. Buz yayı da var. Burada bir asılma kırbacı olması lazım. Çocuğun baltası. Bilemedim. Bir de şeyimiz varmış. Tılsımımız görünmez yapıyor bizi. Görünmez yapıyorsa sadist kamasıyla başlamak güzel olabilir. Avcı alırız. İyi ya. Şöyle bir başlayalım. Sadist kaması da S seviye ve yıldızlı olduğuna göre. Vahşet mi gideriz artık? Taktik mi gideriz? Çok da emin olamadım. Şunları da alalım şöyle. Savuşturma kalkanını fırlatılabilen nesneler yerine alsak daha mantıklı olur bence. Şunu da satalım ve ilerleyelim. Videoya hemen başlamadan önce hop, şunu bir indirelim. Aboneliğinizi rica ediyorum. Ama ilk önce hangi taraftan gideceğimize karar vermemiz lazım. Vahşet mi olsun, taktik mi olsun? Taktik olduğunda çok kolay ölebiliyoruz. Hayatta kalma kesinlikle istemiyorum zaten. Yani şu an elimdekilere hiç uymuyor. Vahşet ve taktik arasında sadist kaması sadece. Vahşetten ilerleyelim haydi. Ama şu an taktiği de... Ama yok yok, vahşet oyun sonuna kadar vahşet olsun. Şöyle ki şöyle bir durduralım. Aboneliğinizi rica ediyorum. Hedefim 1000 aboneye ulaşmak. Eğer ki kanalım hoşunuza gidiyorsa, beni desteklemek istiyorsanız aboneliği bir gözden geçirirseniz beni de mutlu etmiş olursunuz. Tabii ki bir zorunluluk yok. İstediğiniz gibi abone olursunuz, istediğiniz gibi olmazsınız. Şöyle bir ikisini bir atsam, eyvah. Vurdu ya. İki kere vurdu hem de. Şunu bir indirelim. Gel buraya. İyi. Çok şey yapmadık. İki taktik daha mı şey olur? Şimdilik bir kalsın burada bu. Satarız veya kullanırız. Hop, çok düştüm. Şunu şöyle indirelim. Karpuz çıktı şansımıza. %50 canımız azalırsa hop, şunu da şöyle indirelim. Ne yapıyor? %15 hasar, ölen kurbanlar da yanarmış. Pekala. Çok fena sıkıştık. Fare de donmuş. Uzaktaki şeyi göremedim. Kötü oldu. Neyse ki %50 canımızı arttıracak şey var. Şöyle çıkarsak. Burada hemen bir görünmez olup.
Bunu da indirirsek bunlar kolay zaten. Güzel. Bir de sandık bulmuş olduk. Fena gitmiyor. Elektrik kırbacına ihtiyacımız yok. Ne kadar iyi dursa da. Avcı dükkanı çok geriye ışınlıyormuş bizi. Bugünkü bölümde nereye gitsek? Harap Botanik Bahçesi'ne gidebiliriz. Çünkü bize ekstra hücre ve altın verecek. Harap Botanik Bahçesi iyi olabilir bizim için. Burada herhangi bir şey yok. Dünkü bölümde kale çevresine gitmiştik. Direkt aşağı inelim bence. Hop, şunu kalkanla. Şimdi şunların arasına görünmez inmek istiyorum. Şu an kanatabiliyor olsak güzel olacak ama maalesef ne kanama ne zehir hiçbir şey yok. Bizi gördü. Yukarıya ışınlanır o iyice. Görünmez olması işimize geldi. Aa, kalkana basmıştım. Basamadık. Sağlık olsun. İki vahşeti alıyorum şu anda. İki vahşeti hiçbir şeye değişmem. Şimdilik yani en azından. Şuraya da gelelim. Bir vahşet daha alalım. 5 vahşet ilerliyoruz. Sadist kaması bizi belli bir süre götürür. %15 hasar olduğu için ekstra faydası dokunacak. Güçlü el bombasında da vahşet özelliği var zaten. O yüzden faydalı bizim için. Şimdi burada sır yok. Seri kılıç çıktı. Yani yok, sadist kaması daha büyük, daha çok tercih edeceğim şey olur. Kritiği daha fazla vuruyor sadist kamasının. Diğerinin normali daha fazla vuruyor. Yani sadist kamasından para almıyoruz sonuçta. Bir para verecekti. Bu daha fazla veriyor. 650 verdi. Şuradan aşağı tarafa inebiliriz. Açık yaraları alacağız zaten. Şurada ne varmış? Ha, bir de sırrımız varmış. Yok, bu kalsın burada. Ne olacağını göreceğiz. Yemeyeceğim şu anda. Buz bombası yerine. Bu daha mantıklı. Bir de yaralayıcı aura mıydı? Kötü oldu. Aa, kalkan işlemiyor. Yani sersemletmedi kalkan onu. Bunu beklemiyordum.
Düşmanları da tanımak lazım. Onu iyi tanımıyordum. Şimdi bağırsağı satabiliriz sanırım. Keşfin içgüdüsü açıldı değil mi? Tamam, şuradaki düşmanları indireceğiz. Şurada bir bağırsak, şurada bir kolyemiz, şurada da bir neydi onun adı? Bir surat şişesi var. Kolye var. Bir de karpuzumuz var. %50 can veren karpuzun ismini düşünüyorum ya. Şuradan bir sır daha çıksa. Şunu bir kullanalım. Surat şişesini satalım. Şöyle indik mi? Buradan para çıktı. Normal moddan daha fazla keyif aldım açıkçası. Bayağıdır özel modda oynuyorduk. Hani böyle build'in gideceği yer belli değilken şey yapmak daha güzel. Güçlü el bombası tek atıyor. Build'in gideceği yer belli değilken gerçekten keyif alıyorum yani oyundan. Ekstra keyif alıyorum. Burada bir yerde sır var mı? Yok gibi duruyor. Şöyle inersek burası da zehirli kanalizasyon değil mi? Evet. Ama biz Harap Botanik Bahçesi'ne gideceğiz. Şuradan gidelim. Kolyemizi satalım. Kaç paraydı? 1050. Gayet güzel. İki taktik kolyesini satmış olduk. Karpuzu yedik. %100 canımız oldu. Şurada da bir bağırsak vardı. Onu da satalım. Şöyle bir satalım. Şöyle ilerlersek yukarıdaydı ışınlanma yerimiz. Harap Botanik Bahçesi'ne gidecektik. Atladığımız herhangi bir şey var mı? Şurada çomak varmış ama büyük ihtimalle şey kapısının arkasında o. Paralı kapının arkasında. Yine de bir kontrol etmekten zarar. Aynen öyle. Paralı kapının arkasındaymış. O zaman şu Harap Botanik Bahçesi'ne gidelim. Hazır buraya kadar izlemişken size de bir şey sormuş olayım. Yeni bir oyun serisine de başlamak istiyorum. Hastalığımı hala yenemedim. Özür diliyorum. Herhangi bir şey yapmayacağım. Kostüm açmayacağım. Şimdilik güçlendirme de yapmayacağım. Şuradan bir açık yaralar, ardından da avcıyı alabilirim. Kusura bakmayın, baya kötü oldum. Videoyu kesmişimdir buradan. Sizden de bir oyun serisi önerisi istiyorum. Yeni oyunlara da başlamak istiyorum. Sadece Dead Cells olmamalı yani bence kanalımda. Ben bir oyun kanalı olmak istiyorum sonuçta. Ona göre ilerleyeceğim. Şöyle bir ilerlersek, şuna da bir ağır bombayı attığımızda şöyle Güzel. Şundan şey yapmayalım. Sadece roguelite önermenize gerek yok. Aklınızda öyle kalmasın. Aa, dikeni de oturttu ya. Güzel. Güzel. Az vuruyoruz sanki, 270 falan. Silahtan dolayı mı yoksa bu silahı kullanmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Şeyde günlük mücadelede kullanmıştım bir kere ama o kadar. Böyle bir ilerleyelim. Sol tarafa doğru. Öldü o herhalde. Böyle öldürelim o zaman. Güzel. Küçük sağlık çantası. Bir beklesin burada. Alalım. Burada bir iki bosslerle geçilebilen. Şuradan. İkisini de almayacağım. 550 gold almayı tercih ediyoruz. Burada herhangi bir şey yok. Burada herhangi bir şey var mı? Burada da herhangi bir şey yok. Şöyle bir bakalım. Güzel sıyrıldım bence bütün dikenlerden. Şimdi bu tarafta parşömen parçası atlamışız. Bir de şurada bir kapımız var. Şu parşömen parçasını alalım. Buradan kaç alıyorduk hiçbir fikrim yok. Parşömen parçaları açıldığından beri buraya hiç geldik mi acaba? Of, çok vurdu. %36 can biraz üzücü. İnşallah %50 can veren bir şey yiyecek buluruz da işimiz rahatlar. Bir %50 bir de %15'lik can veren yiyeceklerle. Şöyle bir indirelim. Şunu da indirmiş olalım. Hop. Şöyle bir çıkalım. Hücre aldık sadece. Peki.
Burada bir şey kalmadı herhalde. Parşömen parçasını aldık. Yiyecek dura koysun. Şimdilik yemeyeceğim. Legendary silah çıktı. Güzel. Neymiş? Hava tabancası. Alabiliriz bu arada. Neden almayalım? Şimdi şuradan inersek. Buradan bir hayatta kalma alsak. Canımız artsın biraz da. Şöyle bir çıkalım. Arkasını döndü ya. Şimdi o yiyeceği alsam da çok bir faydası olmayacak. Ben şunu bir içeyim. Direkt dibine çıkarım diye düşünüyordum. Olmadı. Şu anda para harcamayacağım. Şuraya bir gelelim. Bir vahşet daha alalım. Burada ne var? Mektuptan bir şey çıkacak mı ki? Yok, çıkmadı. Sadece hikayeyle alakalı. Bir dakika, arkada Legendary silah bıraktık ya cidden. Nerede bıraktık? Biraz daha aşağıda bırakmışız. Şuradan bir parşömen parçasını alalım. Bir şeyden kaçayım derken kötü oldu. Hava tabancası şurada. Neymiş? Her vuruşta kurbanlardan zehirli bir bulut çıkar. Peki, kalkandan fazla kullanacağım kesin. Şimdi şuradaki yiyeceği alacağım. Canımız %60 olmuş oldu. Sol tarafta şuraya ışınlanabiliyoruz. Bakalım. Şuradan şunu da alalım. Buradan bir ışınlanma yeriyle nereye gidiyormuşuz bakalım. Dev kartelini satabiliriz. Şunu da bir öldürelim. Peki. Burada da bir şey yok. Sol üstte bakalım.
Ah. Sanki diğer şeyimde kalkan varmış gibi sandım. Ve kötü oldu bu. Cezasını çektim. Tamam tamam, ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Şunu şöyle bir içeyim. Şimdi ölmek bize yakışmaz. Surlara kesinlikle gitmeyeceğim. Surları sevmiyorum. Daha fazla hücre içinde çekilecek çile değil yani. Şuradan sağ tarafa doğru gidelim. İki parşömen parçası da buradaysa seviniriz yani. Şöyle. Arkadan vuruşlarda kritik vuruyor galiba. Zaten kendisi galiba. Aynen, düşmanları arkadan vurduğumuzda kendisi kritik vuruyormuş zaten. Onu hatırlayamıyordum. Hatırlamıyordum yani. Şuradan geçelim. Hatırlayamıyordum değil, sanki hatırlamaya çabalıyormuşum da hatırlamıyormuşum gibi. Hatırlamıyordum yani direkt. Fındık kıranı satalım. Şöyle bir geçelim. Şuradan da geçelim bakalım ne varmış burada. Peki. 7 seviye silah istemiyorum. Bir sonraki seviyede daha iyi silahlar olacaktır. Şu mantara gidersek. Ah, diken varmış ya, hiç fark etmedim. Oo, kafa attı. Ölmeyeceğiz ölmeyeceğiz. Sıkıntı yok. Sadece birazcık canımız azaldı. Ve 3 iksir harcamışım. Ben 2 tane harcadım sanıyordum. Üçüncüyü de harcamışız. Farkında bile değilim. Bu birazcık üzücü oldu. Neyse ki paramız var da sorunları halledebiliriz. Para her şeyin çözümünü de yanında getiriyor diyelim. Şöyle ilerleyelim.
4 boss cell. Bak buraya ilk defa gireceğiz işte. Sandıkmış peki. <laughs> Hava tabancası. O zaman şöyle bir şey yapsam. Bunu çantama alsam. Yuvarlandıktan sonra iki tane şey. Neydi o? Akrobatik çantayı alsam. Keşke taktik gitseydik o zaman. Elit olan hangisi? Elit düşman. Ha, buradaymış. İki taktik almıyoruz tabii ki. Şuradan bir taktik alalım. Şuradaki sırrı onu <laughs> dikenden hasar alalım da şey olsun der gibi. Arkada bir şey bırakmamışız. Sadece şurada bir güç parşömeni ve bir peynir var. Güzel. Peynir alalım hemen. Şunu alalım şuradan. Bir vahşet daha. Şimdi şuradan çıkıp zıplayalım. Aşağıda lanetle gidebildiğimiz bir yer var. Aa, yanlışlıkla geçtim ya. Neden geçtim ben de bilmiyorum. Kötü oldu. Şu an bir şey harcamayacağım. Peki, sıkıntı yok. O zaman şuradan mutasyon olarak şu şeyi alalım. Nerede o ya? Akrobatik çanta. Artık iki tane şey fırlatıyoruz. Zehir. Fena olmayacak bence. Belki de ileride onu armadillo çantaya çeviririz. Ama burada lanetli sandık oluyordu galiba. Bu arkasına da vuruyor. Onu unutuyorum sürekli. Cephane yok. Güzel. Bayağıdır görmeyince düşmanları. Çıkalım. Buradan geçebiliyor muyum? Yok, geçemiyorum. Evet, tek atamıyorsam daha büyük bir sıkıntı bence. O, ben şunu almaya çalışıyordum. Şurada bir ışınlanma yerini açmış olduk. Bakalım bir yukarıya gidelim. Hop.
Güzel. Bir vahşet daha alalım. Güzel. İki taktik bir şey almıyoruz tabii ki. 3 vahşet veya 2 vahşet ve hop, burada da bir şey varmış. <clears throat> Burada bir şey yok. <clears throat> Şuradan çıkalım. Şunlara bile tek atamıyorsak Legendary silahla bir sıkıntı var demektir bu arada ya. Şunu alalım da lanete ölürsek artık <laughs> yapacak. Ama çok güzel oldu bu. Çok çok güzel oldu. Şey S seviye çıktı bir de. Sadist kaması. Bu da renksiz. Düşmana yanıcı yağ yayar. Sersemlemiş hedef. Tamam, önemli değil. Maksat daha fazla vursun. Ve o daha fazla vuruyor. Ve lanetli sandığı bu kadar erken bulmak işimize geldi. Hop. Hiç de işimize gelmemiş. Üzücü de oldu. Neyse, saçma bir şekilde ilerliyorduk zaten. Kalkana ihtiyacım vardı kesinlikle. Kalkana alışmam lazım özellikle bu zorlukta. Gördüğünüz gibi ben kötü oynayışımı da paylaşıyorum. İki taktik mi? Güzel. Bir sonraki bölümde ne yapacağımızı... Yaldızlı mı bu? Kusursuz bilmem ne mi? Taktikle iyi olan şu vampir şeyi taktikle gidiyordu galiba. Bir alalım şunu. Bir sonraki bölümde yine vampir katili ve nişancı yayı, kurt kapanı, alay ve şunu da şey alalım. Alay ne yapıyormuş? Seni ceset suyuna çevireceğim. <laughs> Bayağı iyi bu arada. Düşmanlara saplanan oklar geri gelir. Onun 20 saniye... Aa. Eğer bunu yaparsak... <laughs> Bir dakika. Yakın dövüş saldırılarından ekstra hasar alıyormuş. <clears throat> Güzel. Fena değil.
Bilmiyorum, denemiş olacağız bir sonraki bölümde. Biliyorum, farkındayım, biraz kısa bir bölüm oldu ama lütfen kusuruma bakmayın. Şu an bir bölüme daha başlasam ve o maazallah bir saat sürse bayağı bir uzun bölüm olacak. Gerçi 1,5 saat normal şeyler herhalde, yarım saat falan geçti. Kısa sürdüğü için de özür dilerim. Yeniden sizden oyun önerilerini istiyorum. Yeni bir seriye başlamak istiyorum çünkü. Aklımda olan bazı oyunlar var zaten. Ama yani ben şimdi burada söylersem bayağı yönlendirmiş de olurum. Yakışık almaz. Siz içinizden geçen oyunları yazarsanız, yalnız rica ediyorum bir tane yazın. Hani 2-3 tane de yazabilirsiniz tabii ama en azından bir tanesini ön planda tutmaya çalışın. Ona göre ben de bir seri yapmaya çalışacağım. Şimdilik teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Ben Kalfa bir oyuncu olarak çırak oyuncuları öğretmek için, usta oyunculardan öğrenmek için buradayım. Bu yüzden önerilerinizi veya sorularınızı yorum kısmına bekliyorum. Ayrıca eğer ki videolarım hoşunuza gidiyorsa abone olmayı ve beğenmeyi bir gözden geçirirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Teşekkürler.